Benim için ahlaki şuurda Hazreti Muhammed Mustafa, milli şuurda da Mustafa Kemal Atatürk vardır diye söylüyorum her ortamda. Bu iki çizginin dışında benim çizgim yoktur. Evet, biz davet üzerine gittik ancak oradaki DEM Parti'nin de bulunmuş olmasından ben de rahatsızım. Bunu her ortamda da söylüyorum. Bu Kütahya hizmet alacaktır. Kimse de bu Kütahya'nın önüne engel olmayacak. Net olarak söylüyorum. Samimi iseler gelecekler, çalışacaklar bizimle. Eyüp Kahveci'yi nasıl belediye başkanlığından düşürebiliriz? Eyüp Kahveci'nin önünü nasıl kesebiliriz? Nasıl görevden aldırabiliriz diye hukukçularla görüşmeyecekler. Ankara'dan Kanal Kütahya'nın parasının çıkmasına vesile olun. Neden iki ay, üç, dört aydır bekletiyorsunuz? Neden ben Sayın Bakan'dan randevu alamıyorum? İki buçuk aydır randevumuza cevap verilmiyor. AK Parti ve Milliyetçi Hareket Partisi il ilçe yönetimleriyle birlikte katılmış bulunan meclis üyelerinde toplamıyla bir basın açıklaması yapmışlardır. Ve basın açıklaması sonunda da bizleri protesto ederek bugün altı Kasım iki bin yirmi dört itibariyle yapılması gereken meclis toplantısına katılmayacaklarını ifade ederek belediyenin sahasını terk etmişlerdir. Konuşma metinleri siz de zaten e, gördünüz, dinlediniz. Bizleri, daha doğrusu belediye başkanını terörle iltisaklı hale getirme gayretleri içerisinde çırpınmışlardır. Mal bulmuş mağribi gibi süreçte e, bir malzeme bularak işleyeceklerini sandılar. Seçim döneminde de söyledim. Şimdi de söylüyorum, daha sonra da söyleyeceğim. Herhangi bir şekilde Eyüp Kahveci'nin P K K ile, DEM'le, herhangi bir illegal yapıyla işi olamaz. Vatanla, milletle, bayrakla sorunu olanların benimle işi olamaz. Benim de onlarda sorunum, onlarla sorunum vardır. Benim için ahlaki şuurda Hazreti Muhammed Mustafa, milli şuurda da Mustafa Kemal Atatürk vardır diye söylüyorum her ortamda. Bu iki çizginin dışında benim çizgim yoktur. Ve bu bağlamda illegal bir partiyle iltisaklı hale getirilerek Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı'nın daveti üzerine İstanbul'da Esenyurt Belediyesi Başkanı'nın e, görevden alınarak ve terörle iltisaklı hale getirilerek kayyım atanması sürecine biz itiraz amaçlı olarak oraya gittik. Bir belediye başkanının görevden alındıktan sonra meclisin içinden bir başkanın seçilmesi gerekir.
Terörle iltisaklıysa bırakın bunu adliye karar versin. Adli süreçlerin sonucunda bu ortaya çıksın. Konuşmalarınızı ondan sonra yaparsınız. Daha önce de açıklamamı yaptım. Biz yöntemin yanlışlığına dikkat çekmek üzere oraya katıldık. Şundan son derecede rahatsız olduğumu ifade edeyim. Cumhuriyet Halk Partisi ile evet biz davet üzerine gittik ancak oradaki DEM Parti'nin de bulunmuş olmasından ben de rahatsızım. Bunu her ortamda da söylüyorum. Çünkü ben onlarla aynı kefede bulunamam. Bunun böyle bilinmesini, bu şekilde de açıklanmasını net olarak her ortamda söylediğim gibi bir kere daha söylüyorum. Biz burada belediyenin sınırları içerisine girdikten sonra, kamusal alana girdikten sonra hiçbir şekilde bir siyaset yapmadım yerelde. Buranın hizmete ihtiyacı var dedim. Bugün belediye meclisinin çalıştırılmamış olması kendilerinin Milliyetçi Hareket Partisi ile AK Parti'nin bizden hizmet bekliyorlar. Biz meclisi çalıştırmak istiyoruz. Onlar meclisi toplantı yeter sayısını sağlamaması nedeniyle meclisin tatil edilmesine vesile oluyorlar. Ve dolayısıyla haftaya pazartesi gününe bu meclisi tekrar toplayacağız. Kütahya'ya hizmet edeceklerse o toplantıya gelecekler. Biz Kütahya'ya hizmet etmek için uğraşıyoruz. Önümüzü kesmeyecekler. Madem bu kadar Kütahya'yı seviyorlar, Ankara'dan Kanal Kütahya'nın parasının çıkmasına vesile olun. Neden iki ay, üç, dört aydır bekletiyorsunuz? Neden ben Sayın Bakan'dan randevu alamıyorum? İki buçuk aydır randevumuza cevap verilmiyor. Madem bu kadar Kütahyalı sevdalısınız. Net konuşuyorum, algı yönetimi yapmıyorum. Benim ilkelerimin ne olduğunu söyledim, her ortamda söylerim. Kimseden çekinecek bir yapım yok. Siyasetten de bir beklentim yok. Kütahya'ya hizmet beklentimin olduğunu söylüyorum. Ve bu seçime girerken bütün basın mensupları biliyor. Ben Kütahya'da Kütahya İttifakı'nı kurdum dedim. Herkes güldü. Kütahya'ya verilmiş bir sözüm vardı. Hizmet istiyorlar, ben de o hizmeti vereceğim. Ayak bağı olmasınlar yeter. Bu Kütahya hizmet alacaktır. Kimse de bu Kütahya'nın önüne engel olmayacak. Net olarak söylüyorum. Samimi iseler gelecekler, çalışacaklar bizimle. Eyüp Kahveci'yi nasıl belediye başkanlığından düşürebiliriz? Eyüp Kahveci'nin önünü nasıl kesebiliriz? Nasıl görevden aldırabiliriz diye hukukçularla görüşmeyecekler. Mahalli idareler konusunda uzmanlarla görüşmeyecekler. Dertleri benimle. Biz çünkü Kütahya'ya hizmet vermeye başladık. Kütahya sosyal belediyeciliği görmeye başladı. Bunu net olarak söylüyorum. Gelsinler, Kütahya'ya birlikte hizmet edelim.
Ben iyi niyetle onlarla birlikte uyum içerisinde, ahenk içerisinde kavga olmadan bu Kütahya'ya hizmet etmenin çalışması gayreti içerisindeyken geçmiş beş yıl içerisindeki yapılan şu anda günü geçmiş bir milyar T L'lik borçla uğraşırken bizim önümüzde hizmet bekliyorsunuz. Para mı var da hizmet vereceğim ben bu memlekete? Parayı bulmaya çalışıyorum. Engellemeyin, bırakın yeter bana. Dolayısıyla samimi olacaksınız. Millete siz algı yapmayacaksınız. Ayıptır, günahtır. Belediyede o gün şoförüm de ben de izinliyim. İzin kağıtları da ekinde. Belediyenin aracıyla gitmedim. Benzin de kendi maaşımızla, huzur hakkımızla kazandığımız alın terimizle koyduk. Hepsi orada belgeli. Hodri meydan. Hiçbir açığı olan adam değilim. Çalmadık da çırpmadık da. Milletin üzerinden de herhangi bir şekilde nemalanmadık. Bu memlekete gelecekler, birlikte hizmet edeceğiz. Bunun koşullarını oluştursunlar. Öyle fren yapmanın, frenlemenin, frene basmanın gereği yok. Açık aramanın gereği yok. Soracaklar, mertçe soracaklar. Sormadıkları halde bir önceki meclisteki konuşmalarımı dinlediniz. Sormadıkları halde. Her şeyi açık şey, şeffaflıkla söylüyorum. Ve Kütahya halkıma şunu söylüyorum. Ben Eyüp Kahveci, Cumhuriyet Halk Partisi'nin evet belediye başkanı seçilmiş bir kişisiyim. Rozetimizi ilk başta çıkardık. Halka eşit yaklaşacağımızı söyledik. Eşit uzaklıkta, eşit yakınlıktayız herkese. Ben İstanbul'a yanlış bir usul yöntemle alınan belediye başkanına destek için gittim. Ben ha burada seyyar mahkemeler kurarak Türkiye'ye P K K'ları sokanları kutlamaya gitmedim. Ben Megri Megri diye gözyaşı dökenlerle aynı safta olanları tebrik etmeye gitmedim. Ben mecliste Öcalan'ın mektubunu okutmadım.
Bravo başkan.
Ben Osman Öcalan'ın konuşmasının metinlerini burada sergilemedim. Dolayısıyla net olarak bizi terörle iltisaklı hale getirmesinler. Bu Kütahya'nın bugüne kadar, tekrar ediyorum, en büyük problemi erkler arası mücadeleydi. Ben mücadele etmiyorum. Tekrar ediyorum. Vatanla, şehit kanlarıyla sulanmış bu vatan toprağıyla, şehit kanından almış bayrağın rengiyle ve bu aziz milletiyle sorunu olanların benimle de sorunu var. Ben hiçbir şekilde hiçbir terör örgütüyle veya hiçbir illegal partiyle eşleştirilemem. Net olarak hepsiyle benim de sorunum var. Nettir, açık söylüyorum. Bu şekilde bilecek halkımız ve ben Kütahya'ya hizmet edeceğim. Bırakın, bıraksınlar, ya bize destek olsunlar yolda ya da açsınlar yolu bıraksınlar, ben hizmetimi edeyim. Daha ötesi yok.